Evet arkadaşlar, hepinize SMP sunucumdan merhaba. Bu trailer, yani tanıtım videosu. Şimdi kendi SMP sunucumu açıyorum. Gördüğünüz gibi bütün her şey hazır. Sadece pay komutu sizde gözükmüyor. Mesela şimdi pay diyorum, pardon. Send yazsa sell falan siz atamıyorsunuz bunları. Bunları da hepsini LuckPerms'e düzenleyeceğim. Onun harici şöyle bir şey var. Sunucuda money sistemi falan var yani. Ve bende de gereğinden fazla para var. Bunların hepsini ayarlayacağım arkadaşlar. Her şeyin bir zamanı var. Ama yetkili alımlarımı yapıyorum. Sıra sıra, her şey sıra sıra dedik dediğim gibi. İlk önce SMP, sonra Box PvP, sonra Kit PvP. Şimdi SMP sunucuma giriyorum. Gördüğünüz gibi SMP sunucumun lobisi bu şekilde. Burayı moderatörle beraber düzenledik. Developer'la. Developer'ımız bu. Gördüğünüz gibi buranın boyutlarını hep o yaptı. Buradan tut şuraya, oradan tut buraya falan. Hep onları o yaptı. Dekorasyonları falan. Gerçekten bir de arkadaşlar üstüne üstlük burada hani öyle şey değil burası. Adam gelecek burayı kıracak değil. Koruma altında bu yerler World beraber. O yüzden gelen kişi burada kıramaz, TNT atamaz, onu yapamaz. Yani kısıtlı burası. Macera modu gibi diyebiliriz buraya. Ondan sonra burada rastgele ışınlan RTP komutumuz var. Buna sağ tıklayarak rastgele bir yere teleport oluyoruz arkadaşlar. Alalım hemen. Gördüğünüz gibi ben nereye TP'lendim? Buraya TP'lendim. Yarık açmışlar buraya. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi RTP komutu sizi böyle yerlere ışınlıyor. Onun harici sizin kullanabildiğiniz komutlardan set home var mesela. Set home. Buraya diyorsunuz set home 1. Ondan sonra evi kaydettiniz. Size enterlayacaksınız. Home 1 deyince sizi tekrar buraya ışınlıyor. Onun haricinde gelecek olan komutları göstereceğim. Hemen arkadaşlar envanterime ne alayım? Bundan alayım. Sell inventory 1. Şimdi niye satmadı çözemedim ama şunu satması lazım diye biliyorum. Gördüğünüz gibi Ama bunları satmıyor arkadaşlar. Sadece bunu sattı. Bir tek elması 68.000 dolara. Şimdi slash money atalım. Kaç paramız var bakalım. 209.000 paramız. Her şey tıkırında. Şimdi size kitlerimizi göstereceğim. Ben home 1 atıyorum. Bizim base'imiz burası arkadaşlar. Burada normal VIP kitimiz var. Gördüğünüz gibi VIP kitinin içinde bunlar var. Bir de pro kitimiz var. Bildiğiniz bu elmas set diyebiliriz. Artıdan pro kitimiz var. Pro kitimiz de dolu arkadaşlar bu şekilde. Buranın güzel yanı netherite kazmamızda ve bunların hepsinde büyü var. Yani büyülü altın elmasından tut büyülü elmas miğfere kadar her şeyden var. Şimdi bunların fiyatına gelelim. Normal kitimizin fiyatı bu fiyatı. İşlendik mı? Slash hub atarak da arkadaşlar, slash hub atarak da ana lobiye dönebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu arada tab sistemimiz de bu şekilde. Arkadaşlar bu sunucunun yapımı o kadar da kolay olmadı. Toplam bir 4 günümü aldı sayılabilir. Sunucumuzda zaten şu anda aktif olarak 3 yetkilimiz bulunmakta. Siz de bizimle beraber 4. olabilirsiniz. Her şeyin ilki güzeldir arkadaşlar. İlkten gelirseniz ileride büyüdüğümüzde daha büyük bir seviyeye gelirsiniz. Büyümesek de yetkili ekibimiz olsun, oyuncu ekibimiz olsun. Gerçekten çok samimi, mizaha güzel insanlar. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz. Emir açabilirsin.